18 yaşındaki ikizleri feci bir trafik kazası ayırdı. Üzerinden aylar geçmesine rağmen sürücü bir türlü yakalanmayınca kuzenleri dedektif gibi iz sürmeye başladı. İddiaya göre de polisten daha çok çalıştı, iddianameye yön verecek deliller buldu.
O Yasemin'in içinde.
31 Ekim benim doğum günümdü. 30 Ekim Gökhan'ı toprağa verdikten sonra hayatım boyunca bir daha hiç kutlamayacağım günde ilk görgü tanığımı bulmak için çıktım yola.
Yasemin Usta işini gücünü bıraktı, kendi hayatını bir kenara attı. Doğum gününde dedektif gibi iz sürmeye başladı.
İşi bıraktım. Araştırmaya başladım, sormaya başladım.
Yasından geriye kalan tüm gücüyle kardeşi gibi sevdiği kuzenini Gökhan'ını çarpıp öldüren sürücünün peşine düştü.
Kızın öldüğünü ben söyledim ya. Ben haber verdim ya.
18 yaşındaki tek yumurta ikizleri Gökhan ve Oğuzhan Demir üniversite sınavına hazırlanıyorlardı. Stres atmak içinse İstanbul Haliç kıyısında arkadaşlarıyla gitar çalıp şarkı söylüyorlardı.
Keyif aldıkları, sohbet ettikleri bir yerdi. Ama şu an Gökhan'ın mezarı oldu burası.
İddiaya göre 30 kilometre hızla gidilmesi gereken yolda sürücü aşırı süratliydi. Öndeki aracı solladı, karşıdan karşıya geçmek isteyen Gökhan'a çarptı. Gökhan Demir öldü. Sürücü ise serbest bırakıldı. Yeterli delil olmadığı gerekçesiyle.
Ben kendi görgü tanıklarımı kendim buldum. Savcılığa ve karakola kendim getirdim.
Acılı kuzenin iddiasına göre polisler delilleri toplamadı, iş başa düştü, güvenlik kameralarını bile tek tek kendi izledi. Şimdi ise onun bulduğu deliller ışığında iddianame hazırlanıyor. Artık tek dileği var.
Bir an önce cezasını alsa bir nebze olsun içimiz rahatlayacak hepimizin.